İçindeyiz. Senegal'in Türkiye Cumhuriyeti Büyükelçisi Ekselans ve beraberindeki heyet Mersin'i ziyaret ediyorlar. Kendilerine hoş geldiniz diyorum ve bu ziyaretin hem Türkiye-Senegal dostluğuna hem de Mersin'in Senegal ilişkilerine çok ciddi ve değerli katkılar sağlayacağına dair inancımı belirtmek istiyorum. Gerçekten Senegal'in yeni dönemde ve uluslararası alandaki gelişmesine Türkiye katkı koyan, Senegal'in ekonomik, sosyal ve toplumsal gelişmesine çok önemli destekleri olan bir ülkeyiz. Senegal'in ekonomik anlamda gelişmesine, Türkiye-Senegal ilişkilerine dönük süreçte de Ekonomi Bakanımız ve Mersin Milletvekilimiz Sayın Zafer Çağlayan da Ocak ayının başında gerçekleştirilen iki bin on üç yılındaki bir buluşmayla Sayın Başbakanımızla birlikte Türkiye'den çok ciddi bir iş adamlarının katkısıyla önemli destekler sağlanmıştı. Bu bağlamda TUSKON'un ve ASİAD'ın Afrika açılımı çerçevesinde ortaya konuşan ilişkilerin zenginleşmesine dönük bir süreci başlatacağız. Ben kendisine tekrar Mersin'e hoş geldiniz diyorum. Çalışmalarına ve ortaya koyduğu efora da teşekkür ediyorum. Bu gezisinin hem kişisel anlamda. Now it's your turn. Do you want to say something?
Merci beaucoup.
Please.
Euh, économique et commercial entre la, le Sénégal euh, et cette ville, la Turquie, mais spécialement ici à Mersin, parce que j'ai remarqué qu'il y a beaucoup, beaucoup de choses euh, dont le Sénégal a besoin. Donc, on, on peut, on peut, yes.
Excellency, let him translate it, please.
Evet, Sayın Büyükelçi burada, buraya gelmesindeki Senegal'e gelip orada ekonomik faaliyetlerde bulunmalarını temenni ediyor.
La Turquie sont excellentes, c'est le mot, excellentes. Donc, on, on, nous, nous essayons de, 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 de rehausser les relations économiques à cette image, à ce niveau. Donc, ce n'est pas facile, mais avec euh, la volonté, je crois qu'on peut y arriver. Y arriver.
TUSKON tarafından şey yapılan, orga, iş adamları tarafından yapılan organizasyonlarla yapılabileceği inancındayız.
Merci beaucoup.
Teşekkür ediyoruz.
Evet. Sayın Valim. Teşekkür ediyorum. Welcome again, Mister Ambassador.
Merci. Thank you. Thank you.
Okay, please.
Thank you very much.